Barış Bey! Günaydın.
Aslı? Nasıl geldin sen?
Arabayla geldim. Neden sordunuz?
Yani arabayı bırakmaya mı geldin?
Yo, sizi işe götürmek için geldim. Barış Bey, siz iyi misiniz?
Teo ailenin durumu öğrendiğini söyledi. Annen bu işi yapmanı istemiyormuş. İzin verdi mi gelmene?
Vermedi.
Ona rağmen geldin. Öyle mi?
Evet.
Neden?
Çünkü işimi seviyorum. Ve devam etmek istiyorum.
Aslı sen ailene çok değer verirsin. Onlarla aranı bozacak kadar mı seviyorsun? Aslı ben bu yüzden sorun yaşamanızı istemiyorum.
Barış Bey, ben bugüne kadar annemi üzecek hiçbir şey yapmadım. Hala yapmıyorum. Ben doğru şeyi yapıyorum. O da zamanla bunu anlayacaktır.
Doğru şey. Aslı ben de seninle çalışmaktan çok mutluyum. Ama bu şekilde olmaz. Yani ailenle çatışarak.
Annem işime haksızlık ediyor. Bilmeden size de haksızlık ediyor. Barış Bey, siz Çiçek'in davasını aldınız. Ona hastane buldunuz. Yıllarca çalışıp toplayamayacağım parayı maaşımdan kesiyorsunuz. Siz Çiçek için bunları yapıyorsunuz. Hem de hiçbir karşılık beklemeden. Tüm iyi niyetinizle yapıyorsunuz bunu.
Aslı.
Benim bütün hatamı, şapşallıklarımı görmezden geldiniz. Bana hep destek oldunuz. Ben istifa etmişken bile gelip beni nezaretten kurtardınız. İlayda'nın meselesinde hatalı olduğunuzu düşünüp gelip şoförünüzden özür dilediniz. Siz çok iyi bir insansınız Barış Bey.
Aslı.
Siz benim için, Çiçeğim için bütün bunları yaparken hem de hiçbir karşılık beklemeden bütün desteğinizi verirken alçak gönüllüsünüz biliyorum.
Aslı dur.
Ama bunların hepsi gerçek. Siz bizim için bunları yaparken ben hiç sizi bırakır mıyım?
Aslı.
Siz ne derseniz deyin. Siz beni kovmadıkça ben artık sizi bırakmam Barış Bey.
Benim sana bir şey itiraf etmem lazım.
Sibel Hanım.
Evet.
Merhabalar, ben Teo. Ben bir avukatın yanında çalışıyorum da bir arkadaşınızla ilgili birkaç soru soracağım.
Hangi arkadaşımla ilgili?
Ya bu hiç böyle ayaküstü konuşulacak bir şey değil. Bir yere otursak.
Kimsin sen ya?
Korkma, senlik bir şey değil. Mavi meleği arıyorum. Sibel! Sibel!
Barış Bey, bir şey itiraf edeceğim dediniz.
Evet.
Bana benimle ilgili duyguları olduğunu falan mı söyleyecek? Yok artık. Keşke. Olur mu ya? Yok olmaz.
Ama önce biraz konuşalım mı Aslı?
Tamam. Konu ne?
Ailenle ilgili. Annen yalan söylediğin için üzülmüş, kırılmıştır herhalde.
Evet ama
Ama kötü bir niyetin yoktu biliyorum, bana anlatmıştın. Sadece işte kaldığına emin olana kadar onlara söylemek istemedim ki boşuna üzülmesinler.
tam olarak öyle.
Ben anlıyorum seni. İnsan bazen iyi bir amaç için yalan söylemek zorunda kalabiliyor. Bu onun kötü biri olduğu anlamına gelmez. Değil mi?
Zaten birileri benden önce gidip anlatmasaydı bu olayı bu kadar büyümeyecekti.
Başkasından mı öğrenmişler?
Evet, öyle olunca da annemin ağrına gitmişti biraz.
O yüzden insanın her şeyi kendisine söylemesi en doğrusu.
Evet ama bazen öyle olmuyor işte.
Olmuyor değil mi?
Barış Bey, sizin söyleyeceğiniz şeyle bunun bir ilgisi var mı?
Her şeyin birbiriyle ilgisi var aslında.
Annesini ezip geçti. Gitmeyeceksin dediğim işe gitti.
Anneciğim, canım, seni ezmek değil, kız çalışmak istiyor. İşini de sevmiş.
Ama nesini sevmiş şoförlüğün? Üniversite kazanamaz mıydı bu kız? Dersleri çok iyi değil miydi? Bismillahirrahmanirrahim.
Anneciğim çok uzak kalmış derslerinden. O kadar zaman geçti. Ama belki o avukatları göre göre özenir belki yine.
Anne. Bak şu kadını görüyor musun? Çiçekle konuşuyor.
Pek de asortikmiş.
Ha.
Ha?
Aslı'nın patronunun teyzesi.
Aa, ne işi varmış bunun burada?
Valla Aslı'yı işten almayın demeye gelmiş.
Allah Allah! O ne karışırmış?
Aslı kendini annenin yerine koy. Eğer böyle bir durum senin başına gelseydi sen ne yapardın?
Haklısınız. Ben de çok sinirlenirim.
Peki affeder miydin onu? Kötü bir niyeti olmadığını, bir şekilde buna mecbur kaldığını anlar mıydın?
Anlardım tabii. Zaten ben ne yaptım ki ya? Şoför olduğumu gizledim. Yani kimseye bir zarar vermedim, bir suç işlemedim ki.
Patron!
Ne oluyor Teo?
Gel gel, arabada seni bekleyen bir sürpriz var, gel.
Aa! Aa! Bırakın beni be! Sibel mi o?
Teo ne yaptın sen?
Patron konuşmaya yanaşmadı, kaçmaya kalkıştı. Ben de paketledim getirdim işte.
Ne diyorsun sen Teo? Bu yaptığın suç.
Ya suçsa da benim suçum, seninle bir alakası yok.
Saçmalama, nasıl yok?
Ya patron bak ben göze aldım, sen de görmezden gel, çözülsün artık şu mevzu ya.
Sibel. Bak korkma sakın, tamam mı? Onlar sana bir şey yapmaz. Onlar iyi insanlar.
Ya bir yürü git başımdan. Tabii ki sevgilini koruyacaksın.
Sevgilim mi? Kim? Ha sevgilim.
Vicdanlı insanım ben. Ben gelemem böyle şeylere. Kızcağızın resmen ekmeğiyle oynadılar.
Kim oynuyormuş Aslı'nın ekmeğiyle?
Ay kim olacak? O İlayda olan yılan. Yani o Barış'ın ortağı. Zaten size gelen de onun asistanı. O söyledi kızınızın şoför olduğunu.
Aslı'ya hediye alacağız demişti. Ondan gelmişti.
Ay yok canım. Tamamen yalan dolan. Yani kuyusunu kazmaya çalışıyor onun.
Ay, Handan Hanım, koskoca ortağın ne derdi varmış benim şoför kızımla?
Ay ne derdi olacak canım? Kıskanıyor.
Aa, kimden kıskanıyor?
Barış'cığımdan.
Ha oldu da kız beni şikayet etti, sen varsın işte, kurtarırsın beni.
Ne diyorsun sen Teo? Bir adam kaçırmamız eksikti. Bak bu iş iyice çığırından çıktı. Sen gidiyorsun şimdi o kızı bırakıyorsun. Ben de Aslı'ya gerçekleri anlatıyorum. Ondan sonra savcılığa gidiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun patron, gel buraya, ne yapıyorsun ya?
Anlamadım.
Bak patron, ben sana bir söz verdim. Ben sana o kızı bulacağım dedim. O mavi meleğin adını almadan bu kızı hayatta bırakmam.
Aslı bugün bana iyi biri olduğumu söyledi.
Öylesin zaten patron.
Değilim Teo. Her şeyi karşılıksız yaptığımı zannediyor kız. Ama kendimizi kurtarmak için her şey. Ben bu yalanı bile bile kızın yüzüne bakamıyorum. Bu yalanı artık kaldırmıyor benim içim.
İyi git anlat. Sen kızın yüzüne bakacaksın diye dünyasını yık.
Sen ne diyorsun peki? Ha? Ne yapayım?
Ya beni bir görmezden gel. Şu mavi meleğin adını bir alayım, şu çiçeğe çarpan kızı bir bulayım, getireyim, koyayım Aslı'nın karşısına. Senin suçsuz olduğunu anlasın. Ondan sonra ne yapıyorsa yapsın ya.
İlayda'nın Barış'ta gözü var.
İyi de şimdi bu durumun Aslı'yla ne ilgisi var?
Ay şöyle, yani işte etrafında dişi sinek dahi istemiyor.
Niye? Barış Bey'in dişi sineklerle bir derdi mi var?
Ay ne münasebet canım. Yani Barış'cığım asil, terbiyeli, nerede ne yapması gerektiğini bilen pırlanta gibi bir çocuktur. Yani hiç kimseyle bir derdi olmaz.
Yok yok yani tabii öyledir. Sağ olsun Çiçeğe de çok yardım etti yani.
Evet, teşekkür ederiz, sağ olun ama ben hala anlayamadım Handan Hanım. Orada neler dönüyor? Siz bana şöyle açıkça, çekinmeden dosdoğru anlatın en iyisi. Ha? Hadi.
Anlatayım. Şimdi ben size açık açık anlatıyorum, tamam mı? Yani İlayda'nın güzel kızlarla derdi var. Ya beni de kocamdan boşadı. Yani çekemedi beni. Yoksa niye kocamdan boşasın değil mi? Sen tut benim kocamın boşanma avukatlığını yap.
Ha öyle boşadı. Avukat diye.
Evet. Dedim ya, güzel kadınlara tahammül edemiyor. Yani Aslı'yı da sırf bu yüzden işinden edecek.
Bak, o mavi melek denen kız bir hırsız. Daha kötü şeyler de yapmış. Ya sen niye koruyorsun onu? Seninle bir alakası yok olayın. Sen onun ismini ver yeter. Salmayacaksınız değil mi Barış Bey? Yaptığımız onca şey boşa gitmesin.
Zorla tutamayız Aslı.
Ama onlar bizi tuttu.
Heh, aferin kız sana. Konuş vallahi ateşböceği.
Teo.
Ama öyle Barış Bey. Resmen bizi harabeye kapattılar.
Aslı biz hukukçuyuz. Onlar suçlu.
İyi de Teo da eziyet etmeyecek herhalde. Oturup düzgünce konuşacak değil mi?
Tabii canım, ben onunla güzel güzel konuşacağım, anlaşacağım. Bir şey yok yani.
Yani yine de siz bilirsiniz ama bence doğru düzgün konuşulursa kız konuşacak.
Birkaç saatten fazla tutmayacaksın. Konuşmazsa da bırakacaksın.
Tamam patron, anlaştık. Ben de rahat ol.
Hadi gidelim biz.
Barış Bey, bir şey konuşuyorduk yarım kaldı.
Sonra devam ederiz Aslı. Sen bu arada ailenle arayı düzeltmeye bak.
Bir şey itiraf edeceğim demiştiniz.
Aslı, sonra konuşuruz dedim ya. Of, bir de bu vardı. Alo Sena. O iş bugündü değil mi ya? Ben tamamen unutmuşum.
Ne itiraf edebilir ki bana? Sandığım şey olamaz yani. Ay olamaz değil mi? İyi de ne olabilir ki başka? Of be, tam vaktinde geldin yani Teo.
Aslı'ya da hemen eve gitmemiz lazım. Röportaj için söz vermiştim de gazeteciler eve gelmiş, bekliyorlar.
Peki Barış Bey.
Gel bakalım, seninle birazcık konuşacağız şimdi, tamam mı?
Benim konuşacak hiçbir şeyim yok.
Bak. Ben sana zarar vermeyeceğim. Şurada mis gibi tekne sefası yapacağım 2 dakika. Çöz şunu. Gel bakalım, gel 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 hadi. Hadi gel.
Bir patronun teyzesi kalksın şoförün evine gitsin. Bana bunu bir açıkla Metin, açıkla.
Sen her şeye dellenme ya. Görmedin mi? Kadın şekerliydi zaten.
Şekerli mekerli. Kalkmış buraya gelmiş mi? Gelmiş. Anlattıkları da bir acayip.
O İlayda Hanım'a takmış birazcık.
Heh, sırf ona sinir olsun diye istiyor Aslı'yı bence.
Benim kızım o kadını niye sinir ediyor ki? Ha? Yani koskoca bir avukatın bir şoförü kıskanması olacak şey mi Arzu? Bir şeyler dönüyor orada. Mutlaka bir şeyler dönüyor.
Anneciğim söyledik ya, kadın şekerli işte ya. O kıskanmayı falan kafadan uyduruyor. Demedi mi benim kocamın avukatıydı, beni kıskandı dedi. Abuk sabuk konuşuyor işte.
Peki Aslı niye tutturdu böyle o iş için? Yani ne oldu da tutturdu? Annesini ezip geçmezdi ki o. Yapmazdı böyle şeyler. Bir şeyler var Metin, bir şeyler var. Bu Barış Bey nasıldır, kimdir, nedir onu da bilmiyoruz.
Biliyoruz babaanne. Barış Bey çok iyi biri. Yoksa bana niye yardım etsin ki?
Ah yavrum, ah, ah. Dünya senin sandığın kadar iyi bir yer olsaydı keşke.
Annem sen ne demeye çalışıyorsun ya, onu açıktan söylesene.
Bilmiyorum Metin. Allah korusun. Bu adamın kızımda bir umudu, bir çıkarı olmasın. Kötü emelleri olmasın yavrum. Bak hayat bu.
Anne. Yok artık anne ya. Ne yaptın ya?
Aman ben kime laf anlatıyorum ki? Bir sahtekarın peşinde gidiyorsunuz. Herkesi kendiniz gibi biliyorsunuz. Çekil.
Hani gözünü seveyim ya. Şu Barbo'yu da sahtekar deyip durma artık ya. Görmüyor musun? Çocuk buraları bir adam etti. Hale yola sokmaya çalışıyor. Kendine düzgün bir yol yaratmaya çalışıyor ya. Bize de ona da haksızlık ediyorsun ama ha. Babacığım gel hadi biz gezmeye gidelim seninle. Gel babacığım.
Barış dakik adamdır aslında. Niye böyle bir şey yaptı anlamadım ya.
Hah, geliyor. Nasıl yani? Adamın kadın şoförü mü var?
Sinan, manşeti bozuk çaktırma.
Nereden çıktı şimdi kapı açmak?
Bilmiyorum. Yani siz öyle gazeteci falan deyince ben heyecanlandım galiba biraz.
Atlatacak mıydın beni kaçak?
Dün Şirin hatırlatmıştı ama unutmuşum, kusura bakma. Çok özür dilerim tekrar.
Hiç önemli değil.
Yalnız Sena çok fazla uzatmayız değil mi? Hiç o modda değilim bugün.
Hangi moddasın bakayım?
İş modundayım. Ben kapıyı açayım.
Tamam, biz de teşkilatlarımızı alıp geliyoruz. Arkadaşlar bahçeye geçelim biz de. Çek hemen. Direksiyon başında da yakalamaya çalış, şoför olarak göreceğiz, tamam.
Tamamdır.
Ne yapıyorsun bakayım sen orada?
Sileceklerin suyu bitmiş, onu dolduruyordum.
Sen Barış'ın asistanı mısın?
Yo, şoförüyüm.
Tahmin ettim de emin olamadım. Hiç kadın şoför görmemiştim.
Görmüş oldunuz.
Evet, çok da hoşuma gitti. Seninle de bir röportaj alsak mı?
Benimle mi? Barış Bey için mi?
Hayır canım. Barış'ı yılın en başarılı avukatı olarak lanse edeceğiz. Seni de şoförler dünyasındaki kadın olarak tanıtabiliriz.
Ha, yok, sağ olun.
Neden? Flame en saygın sektörel dergilerden biridir.
Yok, sağ olun. İstemiyorum.
Peki. İstemedi ama sen çaktırmadan çekmeye devam et, tamam.
Çekmez miyim? Çok fotojenik kız.